Bugüne kadar da hep böyle devam etti.
Uyanık kaçakçılar jet için diyerek Tüpraş'tan Ö T V'siz uçak yakıtı aldı. Ancak yakıtlar uçaklara değil kamyonlara gitti. İşte gümrük muhafaza ekiplerinin çökerttiği İzmir merkezli on dört kişilik o şebeke. İzmir Gümrük Muhafaza ve Kaçakçılık ekiplerinin hedefinde bu kez Ö T V uyanıkları vardı. Tüpraş'tan kaçak yakıtlarını havacılık sektörüne satacağız diyerek sıfır Ö T V ile alan ancak el altından piyasaya süren şebeke şok bir baskınla çökertildi. Firmanın toplam sekiz bin üç yüz ton Ö T V'siz jet yakıtı aldığını tespit eden ekipler, Trabzon'a yapılan yedi sevkiyattan altısının, Bodrum'a yapılan on yedi sevkiyattan on beşinin hiç havaalanı giriş ve çıkışı olmadığını tespit etti. Operasyon için düğmeye basan ekipler, Ö T V'siz ucuz mal edilen yakıtların piyasaya sürüldüğünü belirledi. Olayla ilgili on dört kişi mahkemeye sevk edildi. Manisa Kırkağaç'ta